Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yakında otuz ikinci sezon gelecek. otuz ikinci sezonun pesi bu şekilde. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz yeni Larry ve Lawrie'nin kostümü olarak gözüküyor abi. sekizinci seviyeye kadar geldiğinizde elmaslar, star hediyeleri, güç puanları, krediler. Gördüğünüz gibi kitap emojisi var arkadaşlar. Mükemmel bir emoji. Burada gördüğünüz gibi ikinci kitap emojisileri var. Bayağı bir özellikler var arkadaşlar yeni sezonda, yani otuz ikinci sezonda. Sizlere şimdi, e, kutu açılımını da gösterelim abi. Biliyorsunuz yeni bir kutu sistemi geliyor. Zombie Box. O kutunun da açılışını hemen göstereceğim size. İçinden neler neler çıkıyor arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlerden bir like bir de yorum atarsanız sevinirim. Bu videoyu sizlere hızlı bir şekilde çekiyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz Supercell Creator olduğumuz için bu tarz içerikler bizlere önceden veriliyor. Bizler de sizlerle paylaşıyoruz. Sizlerin de sadece yapması gereken bir like bir yorum abi. Evet, gördüğünüz gibi P E S yolunda bunlar var. Bütün her şeyi göstereceğim arkadaşlar sizlere. O yüzden arkanıza yaslanın ve keyfini çıkartın abi. P E S yolumuzu şöyle bitirelim. kırka kadar gittik şu anda. elliye kadar geleceğiz abi. ellide de zaten gördüğünüz gibi şöyle kostümler falan filan var arkadaşlar. Baksanıza pembe rengi var, siyah rengi var Larry ve Lawrie'nin. Bayağı bir şey var abi. Süperi de vesaire burada arkadaşlar. Hemen diğerlerine geçelim. Evet, geldik kutu açılımına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Dead Box açıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi otuz, otuz diyorum. dokuz yazdı, sekiz yazdı, yirmi sekiz verdi, yedi, altı, beş yüz altın verdi. Gördüğünüz gibi altı, beş, burada da on üç altın verdi. Biraz sanki böyle arkadaşlar biraz düşükmüş gibi geliyor. Yani çıkanlar gene bizi tatmin etmeyecek gibi geliyor bana ama tabii ki bu test hesaplarında yapılmış bir uygulama olduğu için yani test hesaplarından farklı bir şekilde çıkış yapabilir yani. Böyle gördüğünüz gibi yeni emojiler, pinler de çıkıyor arkadaşlar. Hemen bir tane daha açalım. Burada iki tane player ikonu çıkardık. Hemen Dead Box'ı. Bu normal arkadaşlar mega kutunun değiştirilmiş hali. Tekrardan dokuz yazdı gördüğünüz gibi. yirmi dokuz altın verdi. yüz beş altın verdi. Böyle değişik değişik rakamlarda altınlar da veriyormuş arkadaşlar. Onları da görmüş olduk. Ama dediğim gibi normal Brawl Stars'a eklendiğinde sizlere daha çok kostümler, karakterler vesaire bazı şeyler çıkacaktır elbette arkadaşlar. Ama şu anda bu şekilde hediyeler çıkıyor. Buradan da bir tane pin alabildik abi. Hemen bir tane daha açalım arkadaşlar. Sizler için yapıştıralım abi. Gelsin bakayım, ölü ölü kutu mu deniyor buna? Ölü mega box mu deniyor arkadaşlar? Öyle bir şey olması lazım. Hemen açalım ama yedi yazdı gördüğünüz gibi. altı, beş, dört. Dur bakayım dört tane verecek. Oha, bin tane arkadaşlar gördüğünüz gibi şey de veriyor. Ee, neydi onun ismi? Anladınız siz. Aa, bir tane hayalet pini verdi arkadaşlar. Çok iyi. Bunlar zamanında almıştık ama. Aa, bir dakika, mega kutuyu. Oo, bak bu güzelmiş arkadaşlar. Mega kutu hayalet mega kutuya çevriliyor. Gerçekten o emoji güzelmiş. Sevdim yani onu. Biliyorsunuz emojiler çok fazla güzel olmuyor ama burada da gördüğünüz gibi dokuz yazdı. Şöyle sekiz, yedi. Hemen hızlı hızlı devam edelim abi. beş, dört.
Abi en çok merak ettiğim bunlar, biliyorsunuz bende çok fazla kutu var arkadaşlar. Yani çok fazla hesap. Aha bir dakika, pin çıktı. Oo, bu da iyiymiş abi. Bu yeni gelen pinler çok iyiymiş arkadaşlar. Yarasa pini. Ve gördüğünüz gibi bunları aldık. Bir tane daha açalım abi. Evet, gördüğünüz gibi dört üç. Aa, dört yazdın. Oha, dörtten bir şey geliyor arkadaşlar. Oha, hiper şarj verdi. Abi hiper şarj. Ana dörtte parladı arkadaşlar. Sadece hiper şarj verdi. Abi gene çok fazla bir hediye yok gibime geliyor ya. Bilmiyorum, biraz üzülmeye başladım. Yani bu çıkanları gördükçe üzülüyorum abi. Yine kostüm kostüm çıkmayacak mı? Ama dediğim gibi test hesabında yapıldığı için arkadaşlar bu uygulamalar. E, test hesabında çok fazla kostüm karakter büyük ihtimal vardır. O yüzden bunlar çıkıyordur abi, bilginize. Yani bence biraz bir, bir üzülüyorum ama gene arkadaşlar. Yani böyle şeyler çıkınca gene üzülüyorum abi. Üzülmememiz lazım ama üzülüyoruz arkadaşlar. Yeni sezon geldiğinde güzel şeyler olacak. Bu arada kostümleri falan da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kostümleri hatta e, yarın ya da bugün gene short atar mıyım bilmiyorum ama kostümleri de size göstereceğim arkadaşlar. Şu kutuyu da açalım. Evet, bunda da dokuz yazdı, sekiz. Ama çoğunda fark ettiyseniz dokuz, sekiz, yedi falan yazıyor arkadaşlar. Yani güzel şeyler yazdığı için e, bence gayet iyi şeyler çıkacak gibime geliyor. Yani sağlam şeyler çıkacak böyle dokuz onları göreceğiz gibime geliyor. Evet, gördüğünüz gibi burada da bir on yedi yazdı. Alan ne verdi lan bu, hiçbir şey vermedi bize. Oha, hepsinden altı. <laughs> Evet, yani koskoca kutu ama bakarsanız hepsine dokuz yazıyor arkadaşlar. Yani dokuz yazacağımız kesin, orasını anladık abi ama içinden çıkacaklar bizi tahmin ed- tatmin edecek mi bilmiyorum ama yani gördüğünüz gibi dokuzu yazdırabiliyoruz. Hemen diğer özelliklere geçelim arkadaşlar sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, hani böyle kupa sezonu bitiyor ya, kupa sezonu bittiğinde de böyle bir şey göreceğiz sanırım. Bütün karakterlerden çıkan şeyleri bu şekilde alacağız. Mesela beş yüz tane topladıysanız bir tane mega kutu açacaksınız bu şekilde yeni kutulardan. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela otuz birinci sezon bitti. otuz ikinci sezona geçtiğimizde direkt böyle bir hediye alacağız. Oo bak, bunun açılışı daha farklıymış. Direkt on bir yazıyor arkadaşlar. İçinden bayağı bir mücevher çıkıyor. Şuraya baksanız, oha, bu mücevher kutusu mu lan? O bundan direkt arkadaşlar mücevher çıkıyor. Oha. Oğlum alayından mücevher çıktı lan. İnşallah bin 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 arkadaşlar on bir yazar hepsinden çatır çatır mücevher çıkartırsınız. Baksana da şuraya, mükemmel ya. Evet şöyle arkadaşlar, win streak olayları da var biliyorsunuz. Mesela kazandığınızda bin kupa üzeri olduğunuzda mesela karakterle win streak de kasabiliyorsunuz. Topladığınız şeyler de oraya gidiyor. Yeni sistemde çok güzel gözüküyor ya. Şöyle arkadaşlar, Angle Jean kostümü var. Gerçekten çok güzel tasarlamışlar bu kostümü de. Ee, Angle Jean yazıyor. Gördüğünüz gibi kontrol falan yapmışlar. Şekil falan değiştirmişler arkadaşlar. Mükemmel bir kostüm tasarlamışlar. Çok fazla kostüm var. Onların hepsini ben size short halinde oynanışını da atacağım arkadaşlar.
Yani shortslarda sizlere güzel güzel e, videolar paylaşacağım, merak etmeyin. Bir de şöyle Ash kostümünü göstereyim arkadaşlar. Şunun tipine baksanıza. Gerçekten e, çok değişik olmuş Ash'in bu kostümü. B L S Ash diye bir şey gösteriyor, bilmiyorum. Yani çok değişik, baksanıza arkadaşlar, çok iyi değil mi lan? Oğlum harbi değişik ha. Belki bu kostümü çok merak ediyorsunuzdur arkadaşlar. Bu da Angle Max kostümü. Şöyle görüyorsunuz, biraz görüntü bozuk olabilir ama kusura bakmayın. E, gerçekten bu kostümde çok güzel kostümler arasında. Bu videoyu biraz sizlere hızlı çekmeye çalıştım. Çünkü e, geç saatlerde geldi arkadaşlar bizlere. O yüzden hemen size bildireyim dedim. E, dediğim gibi daha fazlasını short videolarında atacağım, merak etmeyin. Bütün kostümlerin atışları, animasyonları, her şeyi short videosuna ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdilik böyle idarelik bir video sizlere seri bir şekilde göndereyim dedim. Bu arada bir abone oldu. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bir de Mortis'in kostümü var gördüğünüz gibi. Mortis'ten sonra da Edgar kostümünü göstereyim sizlere. Of abi çok güzel lan. Harbiden Mortis, harbiden Mortis olmuş arkadaşlar. Yani bu kostümle harbiden Mortis'e Mortis denir abi. Birazdan Edgar kostümünü de göstereceğim. Ondan sonra arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. Sizlere daha güzel short videolarını da yapıştıracağız abi. Ba- Bayağı bir short atacağım yani. Bugün atar mıyım bilmiyorum. Atarım belki ama. Shorts da atarım arkadaşlar. Emojileri de böyleymiş. Hemen Edgar'da göstereyim. Evet, bu da Edgar'ın kostümü arkadaşlar. Öf öf. Oğlum bunlar neler olmuş ya. Abi harika ya. Oyun gerçekten şu kostüm konusunda kendini geliştirmeye başlamış arkadaşlar. Çin Brawl Stars'a biraz benzemiş ama yapacak bir şey yok. Daha güzel olacak gibi geliyor bu serverda. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Short videolarında arkadaşlar dediğim gibi daha güzel videoları göndereceğim size. Detaylı bir şekilde shortslarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.